Geldiniz. Bugün sıcak gündemde e, önemli, pek de üzerinde gündemin siyasi gündeme e, dalarak unuttuğumuz başka bir gündem maddesiyle karşınızdayız. Kendi içinde sıcak olan bir e, gündem. E, listag Yönetim Kurulu Başkanı Günseli Dum bizlerle. E, Listag'ın ne olduğunu kendisine soracağız. E, bu şekilde programımıza başlayalım. Günseli Dum, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Ee, bir az önce söyledim, sıcak başka bir siyasi sıcak bir gündem değil ama kendi içinde sıcak olan bir konuyla e, sizinle bir aradayız. Buyurunuz, listag nedir diye başlayalım.
Tabii. Listag, çocukları gay, lezbiyen, e, biseksüel, trans, e, interseks artı olan ailelerin ve yakınlarının derneği. Biz iki bin sekiz yılından beri, e, bu mücadelenin içindeyiz. iki bin on dokuzda, e, daha kurumsal bir yapı olmak için dernek olduk.
Peki nasıl çalışmalar yürütüyorsunuz?
Şimdi Listag'ın, e, amacı, e, esas, e, çalışma alanı aileler. Yani gay, lezbiyen, trans, işte interseks artı çocukları olan aileler. Biz bu ailelere, e, kendi yaşadığımız, e, deneyimleri paylaşarak ve, e, uzmanlardan doğru bilgilerle destek oluyoruz. Nasıl bir des- destek derseniz, onlara çocukları onlara açıldığı zaman onları, e, nasıl olumlayacaklar, nasıl kabullenecekler konusunda bir destek veriyoruz.
Hı hı.
E, bu destekler de bir, e, danışma hattımız var. iki bin sekizden beri hiç on üç senedir hiç kapanmayan bir danışma hattımız var. Oradan aileler bize ulaşabiliyor. Ee, daha önce bu tek kanaldı. Şimdi tabii bütün sosyal medya kanallarından bize ulaşabiliyorlar. Ee, biz oradan, e, bir annenin, bir babanın, bir kardeş, bir yakının, e, sorularına cevap veriyoruz. Kim veriyor? E, bu konuda, e, tecrübeli, bilgi sahibi bir anne açıyor listag telefonunu. Onun için hiç çekinmeden arasınlar lütfen. Ee, onun dışında her ay, her ayın ilk perşembesi, CETAD, Cinsel Eğitim, Tedavi ve Araştırma Derneği'nin gönüllü psikiyatristleriyle tamamen ücretsiz e, bilgilendirme ve paylaşım toplantıları yapıyoruz. Bunu e, pandemiden önce e, onların derneğinde yapıyorduk. Şimdi Zoom üzerinden hiç aksatmadan devam ettik. E, onun dışında e, listag ayda bir yemekler yapardı çocuklarımızla birlikte. Kendi yemeklerimizi getirip bir araya geldiğimiz yemekler. E, burada bir e, anne bir başka trans çocuğu, bir başka trans çocuğun annesini e, ya da eşcinsel çocuğu tanıma ve onlarla sohbet imkanı buluyordu. Her cumartesi teknik toplantılar yaparız ofisimizde. Şimdi Zoom üstünden yine yapıyoruz. O toplantılarda da gelen mailleri değerlendiririz. Ee, hangi etkinliklere kimler gidecek onlara karar veririz. Ee, bunun dışında e, sadece bunlarla kalmıyor bizim e, çalışmalarımız. İlk e, senelerden beri e, şeylere, ailelere ulaştırabileceğimiz e, yayınlar üretmeye çalıştık ve kitapçıklar ürettik. E, bu sene de onlar iki senedir de devam etti. E, bunun yanında e, L G B T dostu şirketlerle çalışıyoruz. E, onlara e, temel insan hakları ve L G B T haklarıyla ilgili e, atölye çalışmaları yapıyoruz. Onun dışında e, Benim Çocuğum belgeseli diye bizim iki bin on üçte e, o günlerdeki yedi ebeveynin e, kendi yaşadıkları deneyimleri aktardıkları bir belgeselimiz var.
Hı hı.
Onu e, izleyip ondan sonra söyleşiler yapıyoruz onlarla. E, yani oradaki insanların e, rol yapan insanlar değil, <laughs> gerçek insanlar olduklarını görmeleri açısından çok yararlı oluyor. E, onun dışında bütün S T K'ların her türlü e, davetine e, katılıyoruz. Onlara e, derneğimizi, amaçlarımızı anlatıyoruz.
Hı hı.
Sonra bütün L G B T İ derneklerle bu hak mücadelesinde, L G B T hak mücadelesinde savunuculuk yapıyoruz.
Hı hı.
Üniversitelerle işbirliği yapıyoruz. Ee, birçok üniversitede birçok e, hoca bizim e, belgeselimizi gösterip üstüne bizi söyleşilere davet ediyor. Orada da e, LİSTAG'ı tanıtıp neler yaptıklarımızı anlatabiliyoruz. Şimdilik bu kadar söyleyeyim isterseniz.
Peki, LİSTAG kurma fikri nasıl ortaya çıktı?
Şöyle, eee, benim çocuğum, ııı, ve bizim evimize gelen onun, eee, arkadaşı, eee, bir gün, eee, bana, eee, "Anne, işte, sen arkadaşımın annesiyle tanışmak ister misin?" dedi. Ben, eee, çocuğumu ergenlik yaşlarında fark etmiş, eee, bir anneydim ve onu sürekli izlerdim, eee, ve, eee, hiç onu rahatsız edecek bir şeyler yapmadım. Bunu gönül rahatlığıyla söylüyorum çünkü kendisine sonra sordum.
Hı hı.
Biz, yani, büyürken, eee, seni rahatsız edecek bir şeyler yaptık mı diye. Eee, çünkü benim çocuğum da üniversite yıllarına kadar bu konuda biz, eee, konuşmadık ama bir televizyonda, bir gazetede, bir mecmuada bir haber gördüğümüzde bu konudaki fikrimizi belirtirdik.
Hı hı.
Eee, ve ben bu, ııı, çocuğumun teklifine çok sevinerek karşıladım ve hemen, eee, o anneyle biz, eee, Taksim'de bir kafede buluştuk ve sohbetleştik. Baktık birbirimize çok iyi geldik. Eee, bizim çocuklarımız Lambda İstanbul, ııı, çatısı altında tanışmış çocuklardı ve orada aktivistti. Eee, benimki değil ama diğer arkadaşı aktivistti.
Hı hı.
Eee, onlar dediler ki ya başka aileler de var böyle sizin gibi çocuğunuzu bilen, onları kabul eden.
Hı.
Onlarla tanıştıralım sizi. E, biz de çok mutlu olduk ve bir günde, eee, o çocuklar ve işte aileleriyle tanıştık. E, bu tabii tahmin edersiniz ki öyle çok kalabalık bir grup değildi. beş altı kişi olduk. Yani bir anne baba daha geldi. Sonra bir tek anne geldi falan.
Hı.
Bu kadar az ve biz, eee, bir araya gelmeye başladık Taksim'de, kafelerde sohbetleşmeye, işte okuduğumuz kitaplardan, ııı, bahsetmeye falan derken, e, Lambda'da aktivist bir çocuğumuz bize, e, aile grupları olduğunu bizim gibi bütün Avrupa'da, dünyada ve onlardan birinin toplantısına bizi götürmek istediğini söyledi.
Hı hı.
Biz de vallahi işte böyle turistik bir geziye gidecekmişiz gibi paldır küldür, e, Sema'yla gittik o toplantıya. E, İtalya'daydı, Acedo'nun, e, bir toplantısıydı ve orada bizim dünyamız değişti. Giderkenki düşüncelerimizle dönerken çok farklıydı.
Hı.
Çünkü biz orada, e, paneller izledik. Arkasından, e, bir belgesel izledik. O belgeselde de aileler ve çocukları, e, ilk günden itibaren neler yaşadıklarını anlatıyorlardı. Biz çok etkilendik bundan. Bir de orada bir psikiyatristle birlikte aileler, e, e, şey, e, toplantı yapıyorlardı.
E, deneyim paylaşımı yapıyorlardı. E, biz bir heyecanla geldik. E, onların yaptıklarını, nasıl örgütlendiklerini görmüştük ve hemen bizi götüren e, çocuğumuza dedik ki bize hemen döviz hazırlıyorsun. Bu onur yürüyüşünde biz e, yürüyeceğiz. E, annenim yanındayım, babanım yanındayım. Bugün hala bu sloganlar güncelliğini koruyor. Biz her şeyde kullanıyoruz. Gerçekten çok etkili oluyor. Çünkü onur yürüyüşlerinde bile e, bizim çocuklarımızı görüp ay bunlar ne biçim şey falan gibi burun kıvıran insanlar bizim e, o dövizlerimizi görünce ya bu çocukların anneleri babaları varmış, annesiymiş falan gibi, yani daha bir e, saygı duyarak bakmayı öğreniyor. E, etkili oluyor yani. Velhasıl biz ilk onur yürüyüşünü öyle yaptık. Ondan sonra da hemen orada e, gördüğümüz gibi Türkiye'de CETAD'ın gönüllü psikiyatristlerinden e, Nesrin Yetkin'e ulaşıp e, biz böyle bilgilendirme toplantıları yapmak istediğimizi söyledik. O da hemen kabul etti ve biz her ayın ilk perşembesi hiç aksatmadan, bakın on üç senedir bunları e, sürdürdük. Onlara da buradan çok teşekkürlerimi iletiyorum. Onlar da bir ekip olarak katılıyorlar bizim toplantılarımıza. Çok büyük emekleri var üstümüzde.
E, Günseli Hanım, toplumun hala kabul edemediği, e, L G B T İ plus konusunda, e, sizin yıllar önce, e, çocuğunuzu da hani kabul ederek, bu konuyu da kabul ederek böyle bir girişimde bulunmuş olmanız, e, çok ilerici, çok, e, ufuk, ufku geniş bir, e, davranış biçimi. Bunun için sizi tebrik etmek istiyorum. Bu herkesin, e, başarabileceği bir şey değil. Yani bahsettiğiniz on üç yıldır düzenli toplantılar yapıyorsunuz. E, sizin fark edişiniz ve çocuğunuzla bu konuyu konuşmanız çok daha, e, zamanı vardır, evveliyata dair zaman da vardır. E, ne diyeyim, çok ne kadar aydınlık, e, bakan bir, e, kişisiniz. Sizi tebrik etmek lazım. Peki, e, aileler ilk öğrendiklerinde nasıl tepki veriyorlar ve öğrendiklerinde ne yapmaları gerekiyor? Aileler kendileri mi keşfediyorlar yoksa çocuklar mı aileleriyle keşfediyorlar? Bir de yaş aralıkları, e, oluyor mu? Yani çocuk hangi yaş aralığında ailesiyle paylaşmaya başlıyor? Böyle bir bütün olarak size soruları iletmiş olayım ki kesmeyeyim sizi. Buyurunuz.
Tamam. Şöyle e, başlayalım.
Eee, şimdi ben, eee, yapı olarak kendimi bildim bileli, eee, böyle araştıran, eee, neden, niçin diye soran, işte her türlü haksızlığa karşı olan, eee, işte kadın haklarıyla ilgilenen, eee, demokrat, devrimci bir insandım. Eee, o öyle bir mücadelem vardı, eee, üniversite yıllarından, lise yıllarından beri. Eee, bu nedenle, eee, her türlü ayrımcılığa, eee, karşı olduğumu düşünürdüm. Eee, yani biz, eee, eşim de ben de, eee, gaylere, eee, L G B T'lere öyle kötü gözle bakmazdık ama bunun bir, eee, şey istek, yönelim, eee, değil de şey, eee, yani isteyerek olduğunu düşünürdük. Eee, ama bu süreçte ben de bunun bir, eee, içten, eee, gelen, doğuştan gelen bir şey olduğunu öğrendim. Eee, zaten hiçbir zaman çocuğumu suçlamadım ama, eee, birçok aile maalesef dediğiniz gibi böyle yaşamıyor. Eee, zaten, eee, Türkiye'de biliyorsunuz cinsellik konuşulmaz. Tabudur yani. Yani ne doğru dürüst anneyle babayla ne, eee, işte çok nadiren arkadaşla falan konuşulur. Yani bu konuda bilgisiziz zaten. Değil ki eşcinsellik ne, translık ne, işte, eee, bunlarla ilgili bilgimiz olsun. Yani aileler genelde başına gelmedikten sonra bu konuya ilgi göstermiyorlar. Bu konuda çoğunun, e, bilgisi olmuyor bize ulaştığı zaman. E, ve bu, e, bilgisizlik nedeniyle bir korku var. İnsanlar biliyorsunuz bilmediği şeylerden korkar. E, İşte bu süreçte biz zaten devreye giriyoruz bilgilendirme ve, e, dayanışma açısından. E, bu aileler bize danışma hattıyla ulaştığında orada, e, aklına gelen her türlü soruyu sorabiliyor ve buna, e, bir cevap alıp bir, e, rahatlama yaşıyor zaten. Fakat çoğu aile önce bir şok devresi yaşıyor. Neden benim çocuğum? Biz onu çok güzel yetiştirdik. Neden? Acaba nerede yanlış yaptık? Bir arkadaşına mı özendi?
Peki bu yetiştirilmeyle, bu yetiştirilmeyle ilgili bir mesele mi peki?
Yok, o işte kesinlikle değil. Çünkü bakın, eee, dünyada ve Türkiye'de de, eee, birçok ikiz çocuklar var. E, biri heteroseksüel, biri, eee, eşcinsel olabiliyor ya da biri heteroseksüel, biri trans olabiliyor. Yani aynı evde düşünün yetişen ikiz bebekler. Yani bu ne genetik, ne, eee, şey, eee, ailenin yetiştirme tarzı, bunların hiçbiri değil. Zaten neden olmadığını biliyoruz ama neden olduğunu bilmiyoruz. Zaten eşcinselliğin, transseksüelliğin neden olduğunu bilsek E, heteroseksüellik de neden onu da bileceğiz. Onu biliyor muyuz? Onu da bilmiyoruz. E, yani bilimsel açıklaması bu. Bu şok devresinden sonra aileler işte kendini sorgulamaya başlıyor. Çocuğunu sorgulamaya başlıyor. O mu yanlış yaptı, ben mi yanlış yaptım? E, ondan sonra da bazıları bilgilenmeyi seçiyor. E, bazıları da e, sessiz kabulü seçiyor. Yok sayıyor yani bunu. E, tamam, e, kimisi de kabul etmiş görünüyor ama e, çocuğuyla yüzleşmiyor. E, bu da çocukları çok yıpratan bir şey oluyor. Yani tamam sen bizim çocuğumuzsun, öyleyse öyle ama aman susalım. Çünkü el alem var, değil mi? E, akrabalar var, eş dost var, e, komşular var. E, çünkü onlar da e, bu aileler gibi bilgi sahibi olmadıkları için bu konuda e, onlara karşı da e, kendilerini kötü durumda hissediyorlar. E, çünkü bizim e, biliyorsunuz televizyonlarımızda, haber kanallarımızda eşcinseller, translar genelde e, hep e, şey yönleriyle, olumsuz yönleriyle haber oluyorlar. Halbuki bir dolu eşcinsel, e, bir dolu meslekte e, çalışıyor e, ve oralarda belli bir yerlere gelmiş olarak e, hayatlarını sürdürebiliyorlar.
Hı hı.
Ama bunların çoğu gizli. E, görünür olmak toplumda çok önemli. Hem L G B T'lerin görünür olması hem bizim anne baba olarak görünür olmamız. Onun için biz e, bu faaliyetleri sürdürüyoruz ve bizi davet eden e, herkese olumlu cevap verip e, ne yaptığımızı her yerde anlatmaya çalışıyoruz. E, bu e, bilgilenme sürecinden sonra aileler ya işte bizimle birlikte bilgilenmeye devam ediyor, e, öğrenmeye devam ediyor ya da inkarı seçiyor. Yani yok bizde böyle bir şey olmaz deyip e, kapatmaya çalışıyor konuyu.
Peki, e, kaç yaş aralığında, o soruyu da yöneltmiştim, kaç yaş aralığında o iletişim başlıyor?
Tamam. Şimdi şöyle bir şey, e, eşcinseller ergenlik yaşına kadar e, kendini hissetse de e, çok fazla e, rahatsızlık duymayabiliyor ya da duyuyor ama bunu e, kamufle edebiliyor. Aile de aynı şekilde eşcinsel çocuklar için daha çok ergenlikte e, ortaya çıkıyor diyelim. Ama trans çocuklar için öyle değil. Bir e, iki üç yaş, bir üç yaş arasında çocuklar e, kendilerini hissetmeye başlıyorlar. Ben kızım ya da ben erkeğim. Çünkü onlarda e, ruhları bedenlerine sıkışmış durumda. Yani beden yanlış. Kendisini kız hissediyor ama erkek e, cinsel organı var. Kendisini erkek hissediyor ama kız cinsel organı var. E, o nedenle onlar daha çok küçük yaşlarda bunu e, dile getirmeye başlıyorlar. Fakat aileler bunu maalesef duymamazlığa geliyor, yok sayıyor. Sen kızsın, öyle yapma, ayıp, günah. Sen erkeksin, böyle davranma, onu giyme, onunla oynama gibi baskılanmalar başlıyor. Bu ailede başlayan baskılanma, e, ay bu kötü bir şey duygusu çocuğa yerleşiyor. Okulda da aynı şeyi yaşıyorlar. Okulda da çok daha acımasızca yaşıyorlar. Akran zorbalığı dediğimiz bu okullardaki e, L G B T'lere yapılan baskı ve e, şey onların ciddi olarak ruh sağlığını bozuyor. O nedenle ben buradan ailelere söylemek istiyorum.
Buyurun.
Lütfen çocuk, çocuklarınızı izleyin ve onlara kulak verin. Onların söylediği şeyleri e, değerlendirin. E, bir sizin çocuğunuza okulda e, L G B T, lezbiyen, gay işte ya da trans olduğu için alay ediliyor, laf söyleniyorsa lütfen okul idaresine gidin ve onlara bunun bir yaratılış şekli olduğunu, e, isterlerse bu konuda kendilerine bilgi ulaştırabileceklerini söylesinler. Bize de ulaştıkları zaman istedikleri an bizim e, birçok bilgilendirme kitaplarımız var e, L G B T aileleri için. Mesela Gökkuşağı'ndan hikayeler var. Bizim sitemizde var. Girsinler, oradan da okuyabilirler. Ya da bizim adresimizden bize bir mail atsınlar ya da danışma hattımıza telefon etsinler. Biz onlara hemen yayınlarımızdan göndeririz. Onlar da okullara ulaştırırlar. Yani rehberlik öğretmeni ve e, okul idaresiyle mutlaka böyle ailelerin görüşüp çocuğunun yanında durması lazım ki o çocuk ruh sağlığı zedelenmeden e, süreçlerini geçirsin. Yoksa çok ciddi sorunlar yaşanıyor.
Az önce biraz değindiniz ama birazcık daha detaylandırmak istiyorum izninizle. Hep, e, toplumumuzda şöyle bir şey vardır. E, bu bir hastalık. Ya bu bir hastalık mı, tercih mi?
Şimdi bu bir ne hastalık ne tercih. Bu bir yönelim. Yani e, doğuştan hissedilen bir şey. Siz nasıl küçükken kendinizi e, kadın hissediyorsunuz, kız hissediyorsunuz ve organınız, cinsel organınız kadın. Bu, e, toplumun da bildiği, e, tipik ikili cinsiyet sistemine uygun, e, bir, e, şey, e, hani tırnak içinde normal, e, diyoruz. E, ama farklı hissediyorsanız, yani kız olarak kız cinsel organıyla doğmuşsunuz ama, e, kendinizi erkek hissediyorsunuz. O zaman, e, bu bir, bir, e, şey, e, yani yanlış bir şey var burada. Ama bu bir hastalık değil. Fakat transların biz ona, e, kendilerini olumlama süreci ve geçiş süreci diyoruz. O zaman tıbbi desteğe ihtiyaç duyuyorlar. Kimlere? Endokrin doktorlarına, psikiyatristlere, cerrahlara. E, bunlar bir, e, grup olarak üniversitelerde çalışıyor. E, yani şu an mesela Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde, işte, e, Marmara Üniversitesi'nde, e, bu konuda ulaşabilecekleri birimler var. Hacettepe Tıp Fakültesi'nde. E, bu süreç evet doktor gerektiriyor ama eşcinsellik de bir hastalık değil. Eşcinseller hasta oldukları için psikiyatriste gitmezler. Ama ruh sağlıklarında bu eşcinselliği, e, hissetmeye başladıktan sonra yaşadıkları travmalar veya baskılar nedeniyle çocukların ruh sağlığı bozulduğu için psikiyatriste tabii ki gidebilirler ve bir destek alırlar. Yani biz hastalık olmadığını biliyoruz. E, bütün dünya literatürlerinden de bunlar yıllar önce çıkmıştır zaten hastalık olmaktan.
Hı hı. Peki, son olarak, e, yine değindiniz ama bir soru başlığı olarak size yöneltmek istiyorum. Çocuğu L G B T artı ise bir aile ne yapsın? Tek tek anlatabilirseniz adım adım bir, e, derli top başlık olarak derli toplu bir şekilde de bulunsun programımızın içinde.
Valla Tamam. Ee, size çocuğunuz, e, gelip, e, ben işte lezbiyenim, ben gayim, e, ya da böyle hissediyorum, e, dediği zaman veya siz işte onu bir şekilde öğrendiğiniz zaman, e, öncelikle onu sevdiğinizi, onu, e, her ne olursa olsun, e, koruyup kollayacağınızı söylemelisiniz. Ailelere en büyük tavsiyemiz bu. Çünkü bir çocuk en yakın, e, annesini babasını görür. Yani başı bir zora, e, geldiği zaman, e, ona yanaşması en doğrudur.
Aksi şekilde, e, yanlış işte arkadaşlar veya işte internetten bir dolu, e, yanlış bilgiye de ulaşabilir. Bugün, e, açılma yaşı Türkiye'de de çok erkene geldi. Yani, e, sekiz yaşından on üç yaşına, on beş yaşına, yani on sekiz yaş altına indi, e, açılma yaşı. Yani çocuklar çok daha önce kendilerinin farkına varıp internete girip öğreniyorlar ne olduklarını ve ailelerini bilgilendiriyorlar. Bize ulaşan birçok aile bunu söylüyor. Benim çocuğum beni bu konularda bilgilendirdi. Benim çocuğum eşcinselmiş, benim çocuğum transmış diye geliyor artık aileler. Daha önce bilmeden geliyorlardı. Benim çocuğum bir şeyler söylüyor, anlamıyorum falan diyorlardı. Şimdi daha bilinçli geliyorlar ama ne yapacaklar konusuna gelince her yerde onun yanında duracaklar. Bakın önünde gitmeyi şey yapmıyoruz, yanında dursunlar. Onunla açık açık konuşsunlar. Sen, e, bizim kıymetlimizsin, biz senin her türlü sorununda birlikte mücadele edeceğiz. İşte bu aile içinde de olabiliyor. Aile içinde bazen anne kabul ediyor, baba kabul etmiyor. Bir kardeş kabul ediyor, diğeri kabul etmiyor. Bu neyle olacak? Hep bilgilenmeyle ve, e, onlarla konuşmakla oluyor. Bizim toplantılarımıza getirebilirler, e, bilgilenmelerini sağlayabilirler. Herkesin ailesi farklı çünkü. Herkesin bilgilenme süreci de farklı, kabul etme süreci de farklı. E, bize ulaştıktan sonra da, e, çocuklarının işte, e, bir uzmana mı gitmesi gerekiyor, yoksa, e, okulda bir zorbalığa mı uğradı? Bu konularda bizlerden yardım alabilirler. Bizim danışma hattımız, e, bu konuda, e, çok, e, yararlı hizmetler veriyor. Lütfen çekinmesinler, bize ulaşsınlar.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Bizler yaşam hakkı, insan hakları diyoruz ama, e, bunların içeriklerinin ne olduğunu, buralarda zorlanıldığı zaman ne yapılması gerektiğini bilmiyoruz. Bu konuda çok eksikliklerimiz var. Siz de bu konuda bizleri, e, izleyicilerimizi bilgilendirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İlerleyen süreçlerde tekrar tecrübelerinize, e, başvuracağız. Çünkü gerçekten yaşam hakkı, insan hakkı diyorsak bunu nasıl sağlayacağımızı da, e, bilmek zorundayız.
Evet, memnuniyetle.
Demek isterim.
Ben çok teşekkür ediyorum bize bu konuda alan açtığınız için.
Her zaman için.
Hı hı. Eee, biz de, eee, bütün, eee, bu konularda, eee, severek, isteyerek sizlerle olmayı isteriz. Çünkü bizim çocuklarımız, eee, yaşam hakkı istiyor aslında. Yani herkes gibi anayasanın onuncu maddesinde olan, eee, herkes dil, din, ırk, cinsiyet deniyor ya, işte o cinsiyetin içindeki, cinsel yönelim ve cinsel kimlik açısından saygı duymak, eee, ve herkes gibi yaşamak istiyor. Başka bir şey istemiyorlar.
Hı hı.
Bunu da söylemek isterim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere. Çalışmalarınızda, e, başarılar diliyorum ve devamlılıklarını diliyorum. E, sevgili izleyiciler, bugün gerçekten çok, e, zor olan ve bizim, ıı, toplumsal inançlarımızı zorlayan bir konuyu, e, konuştuk. Umarız, e, bazı, nasıl diyelim Günsel Hanım, bazı kilit ve kemik noktaları kırabilmişizdir diyelim. Bu programlarımızın devamı gelecek. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.